Uçuşumuz. Tamam, otomu da al. Bu kadar uzak kaçmaya gerek yoktu ya. Arm olmadı değil mi? Otoda mı şu an? Otayı al bakalım. Arm oluyor mu? Olmuyor mu? Hı hı. Sol aşağıya da disarm. Oldu mu? Çok güzel uçuyor. Uzaklaş ağaçtan, ağaçtan uzaklaş. Ağaçtan uzaklaş, rüzgar sürüklüyor. Ağaçtan uzaklaş, orta yere gel.
Bağlı mı bu?
Bağlı. Gazı belirli bir seviyeye kadar getirdikten sonra bekle. Sadece burayla hareket ettir. Bunun sağı sol döndürdüğü zaman kendi ekseni etrafında dönüyor.
Tamam. İleri geri sağ sol zaten değil mi? Yok.
Ben orada son sayesinde öyle döndürmek.
Ben de geri döndürüyorum.
Onun için daha da ileri gitti. Çok kaldırma. Hani birkaç metre gidip boyun çok geçmesin yani. Orada hareket ettirmeye çalış. Tamam. Tamam. Gitme ileri. Burada tutmaya çalış. Tamam. Gayet güzel.
Tamam. Geriye doğru gelmeye çalış. Tamam. Çok çok azar azar. Azar azar. Tamam, gayet güzel. Bak böyle yap.
Bak bak bir de korkayım dedi Ecem ben de.
Tamam, gayet güzel. Tamam. Geri gel tekrar.
Ece çözmüş ki işi.
Geri gel. Hızlan hızlan birazcık yine aşağı.
Düşürme sakın. Düşürme, düşürme.
Düşürmedim düşürmedim.
<laughs>
Gazı kesince birden inmiyor değil mi aşağıya?
Yok yok.
Azar azar iniyor bak.
Bayağı geziyor Ece ya. <laughs> Gitmesin, gitmesin, tut tut. Kime gidiyor?
İn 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 in.
400 mm boyutunda X tasarımında quadcopterimiz 1170 gram kütleye sahiptir. 2700 mAh 3S'lik bataryaya sahip İHA'mız otonom uçuş yaparken 750 gram faydalık yük taşıyarak 3 adet tenis topunu hedefe bağımsız olarak bırakabilir. İHA'mızın gövde malzemesi karmadır. Motorları taşıyan 12 mm'lik alüminyum boru kullanılmıştır. Kolları birbirine bağlamak için 3D baskıyla alınan PLA malzemesinden oluşan özgün tasarımımız kullanılmıştır. Yine özgün tasarımımız olan görev düzeneği de 3D baskı ile PLA malzemesinden imal edilmiştir. İHA'mızın kolları katlanarak kapladığı hacmin 3'te 1'ine inip taşıma kolaylığı sağlar. Döner kanat olarak yaptığımız İHA'mızda yarışma isterleri göz önünde alınıp minimum kütle maksimum verim göz önünde bulundurarak tasarlanmıştır. Her iki uçuş da otonom olarak gerçekleştirilecektir. Toplar hedeflere sırayla bırakılarak görev uçuşu tamamlanacaktır. Yükler İHA üzerine yerleştirilirken İHA'nın kütle merkezini bozmayacak şekilde monte edilmiştir. Bu sayede yükler bırakıldıktan sonra da stabil uçuş sağlanabilecektir. Güvenlik tedbiri için anahtar olarak da kullanılabilen 60 amperlik anahtarlamalı sigorta seçilmiştir. Sigorta aynı zamanda İHA'nın en üst kısmına yerleştirilerek İHA ters yere düştüğünde anahtar tarafından güç kesilecektir. 1170 gram kütleye sahip olan İHA'mız birinci görevde 30 km bölü saat, ikinci görevde topların hedefe daha isabetli bırakılması için 20 km bölü saatlik hız seçilmiştir. İHA'mızın havada kalabileceği süre 3,5 dakika ile 10 dakika arasındadır. 750 gram faydalık yük taşıma kapasitesi sahip olan İHA'mız 54 derecelik yatış açısı ile 45 km bölü saatlik hızla çıkıp 3,4 kilometrelik menzile ulaşabilmektedir. Kütle merkezini İHA'nın alt kısmında tutup yükler bırakıldıktan sonra da dengenin bozulmaması için 1350 mAh'lik iki batarya seri bağlanıp İHA'nın alt kısmına konumlandırılmıştır.
Merhaba, ben Ece Çelik, 10. sınıf öğrencisiyim. Uşak Bilsem PEPUZA64 takımının kaptanıyım. 2 yıldır insansız hava araçları projesinde görev alıyorum. 3 boyutlu tasarım yeteneğimden dolayı İHA'nın 3 boyutlu tasarımında görev alıyorum.
Merhaba, ben Berin Karataş, 9. sınıfa gidiyorum. 3D tasarım yapmayı seviyorum. Bundan dolayı İHA'nın 3D çizimlerinde ve aerodinamik çalışmalarında görev aldım. Aynı zamanda elektronik alanda duyduğum ilgiden dolayı malzeme seçimlerinde de katkıda bulundum. Takımımızın satın alma sorumlusuyum.
Çalışmaları ve uçuş denemelerinde görev aldım. İHA 1 pilotluk sertifikam var.
Merhaba, ben Ali Bayram Ünsal. Bilsem'de 12. sınıf öğrencisiyim. 1. 2. TÜBİTAK İHA yarışmalarında sabit kanat kategorisinden katıldım. Tecrübelerimden dolayı takımda elektrik, elektronik ve montaj sürecinde görev alıyorum. Herkese başarılar.
Tasarım, imalat, uçuş ve raporlama olmak üzere 4 ana iş paketi oluşturuldu. Tüm takım üyeleri paketlerde görev aldı. Bütçede yaşanan gecikmelerden dolayı ikinci ve son prototip ile uçuş çalışmaları Temmuz ayına sarktı. 400 mm'lik boyutlardaki İHA'mızın yerden yüksekliği 173 mm'dir. 1170 gram kütlesi olan İHA'nın kütle merkezi çapraz motor eksenlerinin kesişim noktasıdır. Bütün bileşenler İHA'nın merkezine göre simetrik olarak yerleştirilmiştir. Kütle merkezi İHA'nın orta noktasında bulunup yere yakın olması için batarya iki parça olarak yükün sağına ve soluna konumlandırılmıştır. Yüklerin yataydaki kütle merkezi yine bu eksenlerin kesişim noktası olması için yükler simetrik olarak yerleştirilmiştir. Bu sayede yükler bırakıldıktan sonra İHA'nın dengesi bozulmamış olur. Motor tutucu ve kollar için hafif ve sağlam olan alüminyum kullanıldı. Kollar için 12 mm çapında boru profiller kesildi. Boru içerisindeki boşluktan motorlara giden kablolar çekilerek hem güvenli hem de estetik bir görünüm elde edildi. Ana gövde için 3D tasarım PLA filament kullanarak basıldı. Bütün bileşenler ana gövde üzerine 3 katman halinde yerleştirilerek elektronik komponentler dış etkilere karşı daha güvenli bir hale getirildi. Tasarlanan iniş takımı ile ayak uzunluğu artırılabilir, azaltılabilir şekilde tasarlandı. Tasarım aşamasında yarışma isterlerinden olan minimum kütle kriterini sağlayabilmek için maksimum verim dikkate alındı. Piyasada kolay bulunabilecek motor modellerinden verim değerleri karşılaştırılarak elemeler yapıldı. Seçilen 3 motor belirlenen kriterlere göre değerlendirildiğinde motor seçimi ve buna bağlı olarak pervane ve İHA boyutu da ortaya çıkmış oldu. Bu işlemler için Excel tablosu üzerinde bir tasarım robotu oluşturuldu. Buradan elde edilen en düşük kütleli ve en yüksek verimli tasarım hayata geçirildi. Seçilen motor ile yapılan pervane testlerinde en yüksek verim 10.45 pervanelerden elde edildi. E-Kalk sitesinden yapılan simülasyonlarda tablodaki değerlere ulaşıldı.
Başta belirlenen minimum kütle, maksimum verim konsepti görev mekanizmasına da tercih edildi. Görev mekanizması için 12 gram 1,8 Newton santimetrelik döndürme momentine sahip tek bir servo kullanıldı. Servo 4 farklı konumda bulunarak 3 yükü de kontrol edebilmektedir. Servo koluna bağlı mil hareket ettirilerek mil üzerindeki kanallarda bulunan iplikler serbest bırakılarak yüklerin düşmesi sağlanmıştır. Servo başlangıçta 1000 mikrosaniye değerinde 3 yüklü tutarken 1350 mikrosaniye konumunda birinci yük, 1700 mikrosaniye değerinde ikinci yük, 2000 mikrosaniye değerinde de üçüncü yük serbest bırakılır. Uçuş kontrol kartı olarak Matek SYS firmasının H743 mini kart kullanılmıştır. Kart 480 MHz işlemci hızına 2 MB'lık bir belleğe sahiptir. 2 8S'lik batarya ile çalışabilir. Ayrıca kablo karmaşasını en aza indirmek için güç dağıtım kartı kullanılmıştır. Bu kart üzerinde diğer elektronik komponentlere gerekli olan voltaj değerleri için voltaj regülatörü de vardır. Radyo alıcısı olarak FlySky FX FS X6B modeli seçilmiştir. GPS olarak Matek SYS M9N 5883 kullanılmıştır. Batarya olarak 1350 mAh'lik çift batarya birbirine paralel bağlanarak 2700 mAh'lik batarya elde edilmiştir. Maksimum anlık üretim tüketimi 42 amper olacağından 60 amperlik hem sigorta ve hem anahtar olarak kullanılabilen bir sigorta seçilmiştir. İHA imalatında geçen sene kurulan takımın materyalleri büyük ölçüde kullanıldı. Bütçe ikinci bir prototip imalatı için eksik olan parçalara harcandı. Kalan bütçe imalat sürecinde öğrencilerin yetiştirilmesi ve imalat aşaması testleri süresince ihtiyaç duyulan malzemelere harcandı. Parçalar güncellenip son şekli verildi. Gövdeye kollar ve motor tutucular monte edildi. Motor ve diğer elektronik bileşenlerin montajı yapılarak ilk prototip üretildi. Görülen eksiklere göre iyileştirmeler yapılarak ikinci prototip imal edildi.